Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Osman Sarı. Bugün Kurtuluş Savaşı'nda cepheler ünitesinin ilk dersine başlıyoruz. Doğu ve Güney cephelerine bakacağız. Ama tabii önce cephelere genel bir bakış yapalım. Bir kere harita üzerinde cepheleri zihnimizde mutlaka oturtmak zorundayız. Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesi. Aynı anda savaşlar devam ediyor ama biz bunları kapanış sırasına göre anlatacağız. Çünkü Doğu cephesi 1919-1920, Güney cephesi 1919-1921, Batı cephesi 1919-1922. Tabii öncesindeki işgaller vesaire var ama yani yoğun çatışmaların olduğu tarihler üzerinden gidiyoruz. Yani sırasıyla Doğu, Güney, Batı cephesinin şeklinde kapandığı için kapanış sırasına göre anlatacağız. Önce Doğu cephesinde kime karşı mücadele etmiştik? Ermenilere karşı mücadele edeceğiz. Güney cephesinde Fransız ve Ermenilere karşı mücadele edilecek ve Batı cephesinde ise Yunanlılara karşı bir mücadele söz konusudur. Peki şöyle bir bakalım. Yanlış bir açış yaptık. Kazım Karabekir'in emrindeki birlikler Doğu cephesinde savaşacak. Osmanlı'dan kalan düzenli ordu. Tuzağa düşmeyin. Doğu cephesinde Osmanlı'dan kalan düzenli ordu savaşmış. Bir bakın şöyle. Burada Osmanlı'dan kalan ordular. Burada Kuvayi Milliye yok. Hiçbir zaman Kuvayi Milliye Doğu cephesinde olmadı. Kuvayi Milliye nerede var? Ordu olmayan yerde. Güney cephesinde Kuvayi Milliye var. Batı cephesinde Kuvayi Milliye var. Hatta Karadeniz'de bir ara Kuvayi Milliye vardı ama Doğu cephesinde Kuvayi Milliye yok. Osmanlı'dan kalan düzenli ordularla savaşıldı. Ve cephe Gümrü Antlaşması ile kapanacak. Burada bir özet çıkarıyoruz. Yani şu an dersi anlatmıyoruz. De anlatacağımızı anlatıyoruz. Gümrü Antlaşması ile cephe kapanacak ama bu cepheyle ilgili 3 tane anlaşma var. GMK, Gümrü, Moskova, Kars anlaşmaları var. Güney cephesinde Fransız Ermenilere karşı ne dedik? Sadece Kuvayi Milliye savaştı. Yani Antep, Urfa, Maraş, Adana hattında, şu hatta Güney cephesinde Fransız Ermenilere karşı sadece Kuvayi Milliye savaştı. Neden sorusunu cevaplayacağız. İkinci İnönü Savaşı ile barış görüşmeleri başladıysa da Sakarya Savaşı sonrasında Ankara Antlaşması ile cephe kapandı diyeceğiz. Batı cephesinde Yunanlılara karşı önce Kuvayi Milliye savaşacak. Ama Kuvayi Milliye başarısı olunca o bölgede Kuvayi Milliye'nin yerine Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordu savaşacak. Bakın iki orduyu karıştırmayalım. Doğuda Ermenilere karşı Osmanlı'dan kalan düzenli ordu, Batı'da Yunanlara karşı Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordu. Farka dikkat edelim. Bu cephede 5 temel savaş var. Birinci İnönü Savaşı, İkinci İnönü Savaşı, Kütahya Eskişehir Savaşı, Sakarya Savaşı, Büyük Taarruz şeklinde 5 savaş var. 5 savaş içerisinde Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarına dikkat edeceğiz. Londra Konferansı, Afgan Dostluk ve İşbirliği Anlaşması, Moskova Anlaşması gibi uluslararası sonuçlar, İstiklal Marşı ve 1921 Anayasası gibi uluslararası sonuçlar var. Ulusal sonuçlar var. İkinci İnönü'nde çok ciddi sonuçlar yok. En azından siyasal ya da ulusal şeklinde çok büyük, çok özel şeyler yok. Ama Kütahya Eskişehir'de yenileceğiz ve bu yenilgiye paralel Başkomutanlık Yasası ve Tekalif-i Milli Emirlerini öğreneceğiz. Buna çok dikkat edelim. Sonra Sakarya Savaşı geliyor. Son savunma savaşımız. Dördüncü savaşımız Kars Antlaşması. Bakın şurada gördüğünüz Kars Antlaşması bu cephenin sonucu. Yine burada gördüğünüz Ankara Antlaşması da Sakarya Savaşı'nın sonucu olarak karşımıza çıkacak. Sonra Büyük Taarruz yapacağız. Büyük Taarruz'la birlikte Mudanya Mütarekesi ve Lozan Antlaşmalarıyla savaşı tamamlayacağız. Evet, girişimizi yaptığımıza göre önce Doğu cephesine bakalım. Şimdi Doğu cephesindeki genel bir öngörülere bakalım. Yani öncesinde ne var? Bir hatırlayalım. Birinci Dünya Savaşı yıllarında Sovyet Rusya, Çarlık Rusya yıkılmış, Sovyet Rusya kurulmuş, Rus ordusu çökmüş. Bunun üzerine biz gördüğünüz şu turuncu çizginin ötesini ne yapmıştık? Kurtarmıştık. Yani şurada görülen toprakları almıştık. Yani Batum, Kars, Ardahan, Sarıkamış vesaire toprakları da işgalden kurtarmıştık. Hepsini aldık. Neyle? Brest-Litovsk Antlaşması'yla aldık. Yani biz Birinci Dünya Savaşı'nda Doğu cephesinde toprak kazanmışız. Ama hatırlayalım, ne diyordu Mondros Mütarekesi? Osmanlı Devleti'nin doğu sınırları savaş öncesi şekline çekilecek. Yani bize diyorlar ki bu hatta çekileceksiniz. Bu toprakları terk edeceksiniz. Batum, Kars, Ardahan üçlüsünü terk edip doğuya çekileceksiniz diyorlar. Biz de bunun gereğini mecburen yaptık. Yani doğudaki birliklerimizi Mondros Mütarekesi ile birlikte 1914 sınırlarına çektik. Tabii bu arada bundan faydalanan Ermenistan ve Gürcistan bu toprakları işgale başlayacaktır. Önce şunu bir değerlendirelim. Ermenistan, Gürcistan nereden çıktı dersek, işte Ermenistan ve Gürcistan Sovyetler Birliği'nin kurulmasıyla birlikte bağımsızlığını kazanmış ülkeler. Bu toprakları işgal edecekler. Biz buradan çekildiğimiz için. Tabii Paris Barış Konferansı'nda da itilaf devletleri ne yapacaklar? Doğu Anadolu'da bir Ermenistan kurma kararını alacaklar. Böylece bu toprakları Ermenistan'a çok daha geniş bir şekilde, tabii sadece bu toprakları değil, Batum, Kars, Ardahan hariç, şu topraklar hariç bütün kalan toprakları Ermenistan'a verme planları vardı. Tabii biz bu durumu tanımak istemeyeceğiz. Buna karşı bir kurtuluş savaşı yapacağız ama bu arada özel bir bilgi vardı. General Harbord raporu bilinsin.
Amiral Bristol raporunun Doğu Anadolu versiyonu. Neydi Amiral Bristol raporu? İzmir'in Yunanlılar tarafından işgali sonrasında bölgede inceleme yapan heyetin hazırladığı ve İzmir'in Yunan ordusu tarafından işgalinin haksız olduğu, Türklerin katledildiği, bölgede Türklerin çoğunlukta olduğunu vurgulayan bir rapor. İşte bunun Doğu Anadolu versiyonu. Amerikalı bir general Birleşik Devletler adına bölgeye gidip inceleme yapıyor. Bu bir rapor hazırlıyor. Raporunda bölge hiçbir zaman Ermenistan olmamıştır. Mezarlıklar dahi Türk mezarlıklarıyla doludur. Dolayısıyla bölgede bir Ermeni devleti kurmak imkansızdır şeklinde bir rapor karşımıza çıkarıyor. Ama buna rağmen itilaf devletleri Sevr Antlaşması'yla bölgeyi Ermenistan'a vermeyi sürdürecek. İşte böylece savaş süreci başlayacak. Şimdi ne demiştik? Mondros Mütarekesi'nin ardından Ermenistan Kars Sarıkamış'ı işgal ederken Gürcistan Batum Ardahan Artvin'i işgal etmişti. İşte savaş başlayacak. Önce ne dedik? Kazım Karabekir'in kolordusu 15. Kolordu olarak Osmanlı Devleti'nde geçiyordu. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra meclisin emrine giren bu ordu Doğu Orduları ve komutanlığı olarak anılan bu ordu bölgede mücadele edecek. Ermeniler birliklerini Gümrü'de toplayacaklar. Sevr Antlaşması imzalandıktan sonra Doğu Anadolu'yu ele geçirmek amaçlı harekete kalkacaklar. İşte bunu gören Büyük Millet Meclisi bölgedeki Ermeni katliamlarını engellemek, Kars Sarıkamış'ı kurtarmak amaçlı olarak Kazım Karabekir'e emir verecek. Git ve işgal altındaki yerleri kurtar diye. Tabii Kazım Karabekir onları Gümrü'de kuşatacak. Ermeniler savaşı göze alamayacak. Ve barış teklif edecekler. Bunun üzerine Kazım Karabekir Büyük Millet Meclisi'nin kendisine bildirdiği barış şartlarını Gümrülere verir. Gümrü Antlaşması'nda Ermenilere verecek. Ve imzalanan anlaşmayla diyor ki Ermeniler Kars ve Sarıkamış'ı geri verecek. Ve Misak-ı Milli'yi tanıyacak. Aslında bu arada şunu da söyleyelim, maddeler çok fazla. Biz özet olsun diye baktık ama mesela bu anlaşmada Türkiye Büyük Millet Meclisi ifadesi ilk kez geçiyor. Yani Türkiye ifadesi ne biz siyasal olarak burada isim olarak kullanmaya başlıyoruz. Hatta Ermenistan'la imzalanan bu anlaşmanın Ermenice ve Türkçe olarak yapılmış. Eğer ihtilaf çıkarsa Türkçe metni esas alınacaktır. Hatta Ermenistan 5000'den fazla jandarma bulunduramayacak, işte Türkiye'ye 12 tane top, top mermileri, makinalı tüfek vesaire verecek diyor. Ama sonuç olarak bakıldığında iki önemli madde çok sorulur. Ermenistan Kars Sarıkamış'ı geri verecek. Ermenistan Sevr'deki imzasını geri çekerek Misak-ı Milli tanıyacak. O zaman biz buradan şunu söyleyeceğiz.
Gümrü, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk anlaşma. Dolayısıyla ilk uluslararası siyasi başarı. Tabi bu arada bizi tanıyan ilk devlet de Ermenistan olmuş ve Ermenistan Sevr'deki imzasını geri çekmiştir dedik zaten. O zaman Gümrü, Doğu cephesinde Ermenilerle imzalanmış anlaşma, Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk anlaşma, dolayısıyla bizi tanıyan ilk devlet Ermenistan ve bizim ilk uluslararası siyasi başarımız Gümrü Anlaşması olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir not düşelim. Gürbüz Çocuklar Ordusu diye bir kavram vardır. Nedir bu Gürbüz Çocuklar Ordusu? Tabii ki bir ordudan bahsetmiyoruz ama böyle biraz daha onları etmek için ordu kelimesi kullanılmış. Kazım Karabekir 15. Kolordu Komutanı olarak tekrar Erzurum'a atandığında kimsesiz çocukları, yetimleri, öksüzleri toplamış. Ve onlardan her türlü eğitimi verdireceği bir yeni nesil oluşturmaya çalışmış. Görüyorsunuz ekstrim var, görüyorsunuz atletizm var, görüyorsunuz dersler vesaire. Yani piyano dersi de verilmiş, silah eğitimi de dersi verilmiş. Gerektiğinde kendini savunabilecek, gerektiğinde cumhuriyeti ya da devleti yeniden inşa ettiğimizde ülkenin ihtiyaç duyacağı kadroları yetiştirmek amaçlı olarak kimsesiz çocuklara sahip çıkmıştır. Evet. Bu arada bir de Batum Anlaşması var. Gürcistan'la yapılmış. Aslında biz onlara sizinle savaşmak istemiyoruz, işgal ettiğiniz toprakları terk edin diyoruz Gürcülere. Onlar da tabii ki olur diyecekler ve Brest-Litovsk sınırına geri çekilecekler. Yani Batum Anlaşması'yla birlikte biz Brest-Litovsk Anlaşması'yla Rusya'dan geri aldığımız Batum, Ardahan ve Artvin'i kurtaracağız. Yani kısaca önemli çatışma olmadan Batum, Ardahan, Artvin'i kurtardık. Ama bu anlaşma uygulanamadı. Çünkü Sovyet Rusya'nın Gürcistan'ın işgaliyle birlikte anlaşma rafa kalkacak. Zaten daha sonra Rusya ile bir anlaşma yapılacak ve Batum ne yazık ki terk edilmek durumunda kalacaktır. Gelelim Güney cephesine. Ne demiştik? Güney cephesinde Fransız ve Ermenilere karşı Kuvayi Milliye savaştı. Tabi burada bir parantez açmak lazım. Ya Batı cephesinde Yunanlara karşı önce Kuvayi Milliye sonra Teğmen'in kurduğu düzenli ordu dedik. Yunanistan Fransa'dan çok daha zayıf bir devlet. Ama diyoruz ki Kuvayi Milliye bunları yenemedi. Buradaysa sadece Kuvayi Milliye savaştı ve çok başarılı oldu. Neden? Bu Fransa'nın aslında çok zayıf olmasından kaynaklanıyor. Kuvayi Milliye'nin güçlü olmasından değil. Fransızlar Birinci Dünya Savaşı'nda çok büyük bir yıkıma uğradılar.
Ve büyük bir orduyla bölgeyi işgal edemediler. Hatta dünya Ermenilerine çağrı yaptılar. Hatta Suriye'den Ermeni intikam alayları adını verdikleri birliklerle bölge işgale geldiler. Ermenilere intikamınızı almaya Anadolu'ya gidiyoruz. Dolayısıyla gelin bizim ordumuzda yer alın dediler. Niye? Çünkü 1 milyona yakın gençlerini ya gömdüler ya sakat kaldı. Savaşta, birinci savaşta. Dolayısıyla artık Fransız annelere şunu söyleyemez. Evlatlarını verin bir daha ölüme gönderelim diyemeyecekleri için bu şekilde geldiler. Büyük bir orduyla gelemediler. Ama aslında bölgeyi ilk işgal edenler İngilizlerdi. Bu toprakları ilk işgal eden İngilizlerdi. Ve bizimkiler İngilizlere karşı tek bir kurşun sıkmadı. Ama Fransızları görünce adeta çıldırdı. Neden? İngilizler bölgeyi işgal ederken çok da fazla hissettirmediler ne yapacaklarını. Bayraklarımızı indirmediler. Resmi devlet dairelerine el koymadılar. Çizmelerle camilerimize girmediler. Halkı aşağılamadılar. Ama Fransızlar az önce ne dedik? Ermeni intikam alayları adını verdikleri birliklerle bölgeyi işgal ettiler. Bayraklarımızı indiler. Camilere çizmelerle girdiler. Halkımıza aşağılık hareketlerde bulundular. İşte bu süreçte de milli mücadelenin Güney cephesi içinde ve aynı zamanda ilk kurşunu, şimdi iki şeyi karıştırmayalım. Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurşunu Hatay Dört Yolda arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurşunu Hatay Dört Yolda atılmıştır. Ama Yunanlılara karşı ilk kurşun deyince Hasan Tahsin demiştik. Ve ilk kurşun Hatay Dört Yolda atıldı. Ama tabii ki Maraş'ta önemli olaylar Sütçü İmam olayıyla birlikte başlamıştı. Hani şu Maraş'ta iki tane kadın yolda yürüyor. Yürürken tabii ki iki Fransız askeri onlara salkıntılık ediyor. Çarşaflarını yırtıyorlar. Tabii çok yaşlı bir adam Sütçü İmam. Yani öyle bahsettiğimiz öyle sürekli bir gerilla, yani Kuvayi Milliye lideri olarak bilinmez. Tabancasını alıyor, olay yerine gidiyor. Mahallede sütçü dükkanı olduğu için Sütçü İmam deniyor. Çünkü gönüllü imamlık da yapılıyor. İki Fransız askeri birini öldürüyor, birini yaralıyor. Derken ertesi gün Cuma namazı Urfa Ulu Camii'nde imam bayrakta, Fransız bayrağı kalede olduğu müddetçe bu ülkede cuma kılınmaz diyor. Camiyi terk ediyor derken Maraş'ta önce çatışmalar başlıyor. Daha sonra diğer şehirlere yayılıyor. Bu cephede önce isimleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sorulabilir. Maraş'ta Sütçü İmam bilinecek. Antep'te Şahin Bey, Urfa'da Ali Saip Bey ki daha sonra Ursavaş soyadını bu yüzden alacaktır. Ve Adana'da bir kadından bahsediyoruz. Tayyar Rahmi. Kuvayi Milliye'nin bölgedeki öncü isimleri olarak karşımıza çıkarlar. Mücadeleye çok büyük katkısı var Kuvayi Milliye'nin. Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi 1921'de Antep'e Gazi demiş. Böylece Gaziantep uyaralım. Antep demek doğru değil, Gaziantep demeliyiz.
Yine meclis 1970'te Maraş'a kahraman demiş ve Kahramanmaraş ismini almıştır Maraş. 1989'da da Urfa'ya Şanlı denmiş ve Şanlıurfa unvanları verilmiştir. Neden? Çünkü çok büyük direnişleri var. Şehir halkının kendi başına verdiği bu direniş aslında her biri bir sinema filmi olabilecek kalitedeki olaylar zincirinden oluşuyor. Tabii bu ciddi direniş karşısında Fransızlar bize karşı çok tutunamayacaklarını anladılar ve bizimle Ankara Antlaşması'nı imzaladılar. Tabii öncelikle şunu söyleyelim. Ne dedik? Fransızlar büyük ordularla gelmedi. Türklerin yeniliş işini Yunanlara ihale ettiler. Yunanlılar Türkleri yenecek ve bunlar da bedavadan Anadolu'ya konacak. Sevr'deki haklarını alacaklar diye düşünüyorlar. İkinci İnönü Savaşı'nda Türkler kazanınca Fransızlar bizimle barış görüşmelerini başlattı. Ama ardından Kütahya Eskişehir Savaşı yapıldı ve biz burada yenildik. Yenilince görüşmelerden çekildiler. Yeni savaşın sonucunu bekliyorlar. Fakat Sakarya Savaşı'nda da Yunanlar yenilince anladılar ki Anadolu'da bize ekmek yok. En iyisi biz Anadolu'dan çıkalım. İşte Sakarya Savaşı'yla birlikte Anadolu'da bir şey alamayacağını gören Fransızlar barış teklifi etti. Ve imzalanan Ankara Antlaşması'yla birlikte bölgeden çekildiler. Peki Ankara Antlaşması'nın özellikleri önemli. 1. Hatay hariç bugünkü Türkiye-Suriye sınırı çizilmiştir. Hatay hariç, dikkat edin, bugünkü Türkiye-Suriye sınırı, Hatay dışarıda kalmış. Bugünkü sınırımız çizildi. Ankara Antlaşması'yla ki yeni Türk Devleti'nin çizilen ilk sınırı. 2. Hatay için bazı özel maddeler kondu. Ne gibi özel maddeler? Hatay'da Türklerin haklarının korunduğu, resmi dillerden biri Türkçe olacak. Hatay Türklerinin siyasal, ekonomik, kültürel hakları konacak denilen özel bir Fransız yönetimi kurulmuş ve aynı zamanda diyor ki eğer Suriye'nin veya Hatay'ın statüsünde bir değişiklik olursa iki ülke yeniden görüşülecek. Hatay'ı alamadık. Hatay'ı alamadık ama Hatay'ı tamamen Suriye'nin içine de bırakmadık. Çünkü Suriye'nin içine katılırsa koparmak imkansız. Fakat Suriye'den ayrı bir Fransız vali yönetecek diyoruz Hatay'ı ve eğer ileride Suriye'nin statüsünde bir değişiklik olursa Hatay için yeniden görüşülecek. Niye? Çünkü şunu biliyoruz. Fransızlar sonsuza kadar Hatay'da kalamayacak. Bir gün çekilmek zorunda kalacaklar. Ve biz Hatay'ı geri kazanacağız. Nitekim öyle oldu. Almanya'da Hitler iktidara gelip de savaş çığlıkları atmaya başlayınca 1937'de Fransa bölgeden çekildi. Ve biz Hatay'ın Türkiye'ye katılış sürecini böyle başlattık. 1939'da Hatay bize böyle katıldı. Yani eğer Hatay Türkiye'de ise o anda alamadığımız Hatay'dan tamamen vazgeçmememiz. Önü açık maddeler, ucu açık maddelerle Hatay'ın Türkiye'ye katılışına zemin hazırlanması. Bunun altındaki gerçek nedendir.
Bu arada bu anlaşmayla aslında çok önemli bir şey daha var. Suriye sınırları içinde kalan Caber Kalesi Türk toprağı kabul edilmiş. Süleyman Şah Türbesi olarak da bilinir. İçinde Süleyman Şah'ın mezarı var. Daha sonra yine değerlendireceğiz ama burada bakalım. Süleyman Şah Türbesi ki daha sonra taşınacaktır. Türk toprağı kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar. Doğu ve Güney cephesindeki konu başlıklarımız bu kadar. Şimdi birkaç tane soruyla dersimizi noktalayalım. Kurtuluş Savaşı sırasında Güney cephesinde Fransızlara karşı mücadelede öne çıkan kahramanlar arasında hangisi yoktur? Tayyar Rahmi neredeydi? Adana'daydı. Ali Saip Bey nerede? Urfa'da. Şahin Bey Antep'te. Maraş'ta Sütçü İmam. Peki Topal Osman bir Kuvayi Milliyecidir. Çok özel bir Kuvayi Milliyecidir ama Karadeniz'deki bir Kuvayi Milliyecidir. Pontusçulara kan kusturmuş bir Kuvayi Milliyecidir. Hatta Mustafa Kemal Ankara'ya temsiliyetini taşıdıktan sonra ve meclis açıldıktan sonra Mustafa Kemal'in Muhafız Birliği komutanı olmuş. Adamlarla birlikte Mustafa Kemal'in muhafızı haline dönmüş. Karadeniz'de kahraman Topal Osman karşımıza çıkmaktadır. Ama burada Güney cephesinde değil, Karadeniz'de. Topal Osman. Cevap B. Doğu cephesinde Kazım Karabekir komutasındaki Tevme ordusunun başarılı harekat sonucu 3 Aralık 1920'de Gümrü Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmanın aşağıdaki sonuçlardan hangisine neden oldu? Savunamaz. Gümrü Antlaşması'nın hangisine neden oldu savunamaz. Doğu cephesi kapandı arkadaşlar. Bitti. Savaş bitti. Batı cephesi için silah mühimmat elde etti. Ne demişti? 12 tane top verecek, 50 tane makinalı tüfek, 22 sandık mermi vesaire. Batı cephesi için silah mühimmat alındı. Teğmen itibarı, saygınlığı arttı. Çünkü adeta kurşun atmadan iki şehir ve önemli bir askeri güç elde ettik. Milli Mücadele Hareketi moral kazandı. Ya biz demek ki bir şeyler yapabiliyoruz ve mücadeleye katılım arttı. Ama Osmanlı hükümetiyle alakalı bir değişim söz konusu değildir. Mondros Mütarekesi sonrasında Doğu cephesiyle ilgili doğru bilgiler arasında hangisi söylenemez demiş. Gürcistan Batı Mardin'i işgal etmişti. Doğru. Kazım Karabekir komutasındaki Osmanlı ordusu savaştı. Doğru. Kuvayi Milliye savaşların ilk kısmında önemli yararlılıklar gösterdi. Yanlış. Ne demiştik burada? Kuvayi Milliye yok. Sadece Osmanlı'dan kalan düzenli ordu. Evet. Bir soru daha çözelim. Kurtuluş Savaşı sırasında Antep, Urfa ve Maraş halkı Fransız işgaline karşı silahlı çeteler kurarak savunma savaşı başlatmış ve şehirlerindeki Fransız işgallerine büyük oranda son vermiş. Antep, Urfa, Maraş'ta yerli halk Kuvayi Milliye savaşıyor ve büyük oranda işgallere son vermiş. Bu bilgi doğrultusunda aşağıdakilerden hangisi savunulamaz? Kuvayi Milliye ruhunun bölgede etkili olduğu. Buna ulaşıyoruz. Niye? Kuvayi Milliye ruhu bütün direniş ruhuna verilen isimdir. Biz Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçiyoruz Batı cephesinde ama bütün direnişe, yani Erzurum Kongresi de Kuvayi Milliye ruhudur. Karadeniz'deki direniş de Kuvayi Milliye ruhudur. Batı cephesindeki 1. 2. Yılın savaşları da Kuvayi Milliye ruhudur. Çünkü milli kuvvetler ruhu diyoruz. Direniş ruhu bu. Dolayısıyla ona uygundur. Yani bölgede düzenli bir ordu var. Kuvayi Milliye yok. Ama direniş Kuvayi Milliye ruhunu oluşturduğu için A seçeneğine ulaşıyorum. Güney sınırı Misak-ı Milli'ye uygun olarak çizilmiş. Yanlış. Çünkü Misak-ı Milli'ye uygun olarak çizme hiçbir zaman olamayacak gibi görünse de 1939'da ancak Misak-ı Milli'ye uygun. Gerçi tam olarak da değil aslında Misak-ı Milli de bugünkü Suriye'nin kuzeyi de var. Fransızlar milli güçler ya da milis güç. Bu arada milis güç de deniyor Kuvayi Milliye'ye, buna dikkat edelim. Tutunamamıştır doğru. Antep, Urfa, Maraş halkı özgürlük anlayışı doğrultusunda vazgeçmemiştir. Bölge halkı öz savunma gereksinimi. Bunu ÖSYM daha önce başka bir soruda kullanıldı. Kullandı. Öz savunma ne demek? Öz kendini değil mi? Öz savunma gereksinimi doğrultusunda hareket etmiş. Yani kendi kendini savunma ihtiyacı doğrultusunda hareket etmiştir. Doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla güney sınırı misak-ı milliye uygun olarak çizilmiş. Yanlış cevabımız. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerle birlikte cephelere çalışmamız gerekiyor. Çünkü Doğu ve Güney cepheleri testlerde çok fazla yer tutmaz ama önemli bilgiler var arkadaşlar. Başarılar diliyorum.